Herkese merhabalar arkadaşlar. OranTakip kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere e, daha önce yapmaya çalıştığımız ama bir türlü başka şeylerin araya girerek serimizi bozan bir elli oran serisinden bahsedeceğim. Zaten birçoğunuz biliyordur. Bilmeyen arkadaşlar için tekrardan ben açıklayayım. Arkadaşlar e, şimdi bir elli oran serisi diye bir şeye başlatıyorum. Yine başlatıyorum. Yani bu üçüncü kez falan. İlki yedinci gününde mi sekizinci gününde mi ne kaybetmişti? İkincisi beşinde ve altıda mı ne kaybetti? Bu sefer onda on yapacağız. Bu sefer artık şöyle yapmayı düşünüyorum. Hepsinde tek maç atmıştım onların. Artık tek maç değil. Düşük oran, düşük oran ama hedefimiz bir elli oran bulmak her gün. O yüzden artık e, maç sayısı bakın hemen dünkünü göstereyim ben size örnek. üç e, maç yaptım arkadaşlar. Garanti garanti yani. Hiç şey yapmadım, acımadım. Üçü de rahat rahat geldi zaten. E, bundan sonra böyle bir elli orana ister iki maç, ister üç maç, ister dört maç. En garanti nasıl ulaşırsak ulaşalım ama ulaşalım diye maç atacağım. E, on günlük serinin ilk günü kazandı. Bugün ikinci günü. İkinci gün karşılaşmalarını da gruptaki arkadaşlara verdim. Bu bir elli oran serisini yalnızca grubumdaki arkadaşlara vereceğim. Ee, bas, işte usul de bu şekilde her gün kazandığımız paraya basıyoruz. Mesela bugün de yüz elli üç lira bastık verdiğim kupona. Ee, yüz elli üç liramız iki yüz yirmi beş lira mı ne oluyor galiba? Öyle bir şey olması lazım. Ee, bu şekilde vereceğim. on günün sonunda yüz lirayla başladığınız bir e, bakiye yanlış e, hesaplamadıysam beş bin beş yüz falan olması lazım. Geçmiş videolardan da bakabilirsiniz. Gün ücretsiz kuponu da paylaştım. E, iki karşılaşmaya da var dedik. Daha fazla karşılaşma var bugün. Kupa maçları ama o yüzden güvenemedim diğerlerine. Onlara da canlı vereceğim. Arkadaşlar bir de Excel yaptım bir tane. Kendim yaptım. Ee, onun videosunu da yarın veya yarından sonra. Ama büyük ihtimal yarın atarım gibi duruyor. Güzel bir Excel videosu oldu. Böyle güzel uzun bir video olacak. Anlatacağım size tek tek nasıl bakıldığına, nasıl edildiğine. Bir de ee, önümüzdeki günlerde yine şey videosu çekeceğim. üç yüz liradan üç yüz bin T L'ye bir video çekmiştim. Bu sefer biraz daha az bütçeli ama yine de sizlere çekip atacağım onu. Ee, yüz liradan e, kaç kaç genel olarak altmış bine falan ulaştım. E, tabii uzun bir süreli bir şey oldu bu. E, hani bir elli oran serisine devam ederek yaptım bunu da, kendim yaptım. E, onu da paylaşacağım sizlere video haline getirip. Dediğim gibi isterseniz e, gruba, bunu gruba veriyorum bakın söyledim. Sadece bu gruba. Ayrıca canlı bahislerimi de gruba veriyorum. Onun haricinde her gün ücretsiz kupon paylaşıyorum. Ee, ve her gece e, ücretsiz N B A kuponu paylaşıyorum. Gece on iki ile bir arasında. Onlardan ücretsiz bir şekilde yararlanabilirsiniz. Daha fazlasını istiyorsanız ve bir elli oran serisine e, katılmak istiyorsanız Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. E, OranTakip alt çizgi sıfır bir yedek. YouTube kanalımıza hala abone değilseniz abone olun. Videomuz bu kadardı. Herhangi bir yorumunuz, bir düşünceniz varsa yazabilirsiniz. Gruba girmek için tekrardan söylüyorum. Instagram'dan bana mesaj atabilirsiniz. Grubumuz da Instagram'da, bilginiz olsun arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim. Bol şanslar. Hoşça kalın.